Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablam gene yanımda bildiğiniz gibi. Bugün Stack Color oynuyoruz arkadaşlar. Çok acayip bir oyun. Zaten her yerde oynanıyor. Siz de görmüşsünüzdür.
Ben hiç oynamadım ama.
Ve hele ablam oynamadı bu arada. Bakalım ablam nasıl oynayacak. Ben de daha önce oynamamıştım. Sadece öyle videolarda falan gördüydüm. Bir bakalım. Önce ben başlıyorum arkadaşlar ve ablama da göstereyim. Bak şimdi şöyle gidiyor. Bu bunu topla topla gidiyor. Şu an mordayım bak. Mor gidiyor.
Sadece morları mı toplayacağız?
Sadece morları toplayacağım. Diğerlerini toplarsam galiba kısalıyor diye biliyorum ben.
He.
Böyle gitgide uzuyor, büyüyor.
Oo. Baca oldu.
Ve büyüdü. Bak daha fazla büyüdü hatta.
Peri bacası oldu.
Şu anda bayağı topladım ben. Aha. Sarı. Bak sarıları alıyoruz buradan.
Altınlar. Sarı topluyorsun.
Ben bayağı yükseldim mesela. Bak gördün mü? Sarıları toplamaya.
Oo.
Keşke şu sol taraftaki altınlara çıksaydım.
Bayağı iyi. Altınları toplasaydın çok iyi olurdu.
En sonuna gelince ne yapıyorduk öykü? Uzun uzun basıyorduk.
En sona gelince telefona basıyoruz.
Ha bak böyle giderken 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 en yükseğe basmak, basmam lazım.
Tamam. Ha, tepme gücü.
Bunlar böyle itekliyor. Tekmeyle vurdun mu gittiği yere kadar.
Tepme gücü. Wow. Bakalım kaç aldın?
En son
Ben seni hayatta geçemem.
beşe kadar gittim. Vay be.
Ben hayatta geçemem seni.
Oo, üç bin altı yüz yirmi altın.
Oo. Belki altın toplarken seni geçebilirim.
Oha.
Denemem lazım.
Evet sıra sende, al. <laughs>
Şimdi ben deniyorum. Önce morları mı topluyoruz? Aa, bu sefer yeşilleri topluyoruz.
Başla, yeşille başlıyorsun işte.
Ay ben hayatta oynaya... Ay.
Ne yapıyorsun la?
Ay arkadaşlar.
Daha dakika bir gol bir ama ne yaptın sen?
Ben ilk defa oynadığım için oynayamıyorum. Bu sefer kırmızılarla başlıyoruz.
Tamam bu, bu.
Hadi bakalım.
Hadi bu el senin.
Valla ben ben yapamayacağım galiba. Arkadaşlar bir de Yunus'u geçiyormuşum.
Koş koş koş. Yeşilleri kırmızıları almayacaksın. Ya sen yeşilleriye doğru gidiyorsun ya.
Ay. Elim kayıyor benim ya.
Senin kaymıyor, senin gözün görmüyor. Dön.
<laughs> Bu, bu morlu şeyler ne?
Dön altından bak tutturamadım.
Ha, şimdi morları alıyoruz.
Aynen.
Başa geliyorum. Ay ben seni hayatta yenemeyeceğim galiba.
Bari bir ekranın dışına çıkardı şu morluklar da ben de sevineydim.
<laughs>
Yürü.
Ay arkadaşlar. Ne oldu şimdi?
Ha topla onların hepsini. Topla, bayağı yükseltti lan.
Topluyorum.
Topla topla iyi.
Bir de seni geçiyor muymuşum ya?
Dikkat et o engelleri.
Ay yıkılmak üzere.
Sarı. Üste çıkabilirsin.
Şimdi ne topluyorduk? Sarılar mı?
Turuncular işte.
Ha, turuncular, sarılar. Ne olacak şimdi?
Ha bak gelince hızlı hızlı basacaksın. Tap bas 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 bas. Ha. Neyse idare eder hadi. Sen de bir bonusa git.
Wow. Yunus.
bir, iki, üç, beş, yedi, on tane falan.
Ben de bonus. Ben de kazandım.
Sen de bonusa gittin. Aynen.
Sen kaç altın toplamıştın?
üç bin altı yüz yirmi galiba. Sen de bin beş yüz on. İyi.
Oo, ben çok iyi. Ben öndeyim.
İyi.
bir sıfır.
Bir yarım döner gibi topladın sen de.
<laughs> bir sıfır oldu arkadaşlar. Yunus'u yenemem diyordum ama bence güzel başladım. İlkini saymazsak.
on iki bin altınımız olmuş. Evet başlıyorum ben. Önündeki de çengelle iğne gibi. Şunu tut.
Altınlar da bayağı çok veriyor ya bu oyun.
Şuraya çıkayım.
Toplanıyor. Altından ne yapılıyor acaba? Çok merak ettim.
Belki ilerleyen bölümler vardır, ben bilmiyorum.
Bir şeyler falan alırsın yani ilerleyen bölümlerde.
Yeşiller. Bu bölümler bence gitgide zorlaşır.
Zorlaşır. Bu niye eğiliyor?
Ben öyle düşünüyorum.
Ha, kendi kendine aşağı eğiliyormuş. Benim bir şey yapmama gerek yok.
Oo.
Vay vay kırmızı.
Yunus bu defa bayağı bir şey yaptın. Altın topladın.
Basıyorum. Uç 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 uç. Hadi. Bir vur.
Tekmeyi çakıyor ve bu sefer var ya altınları çok topladım.
Hadi be.
Ee, diğerlerini toplayamadım.
Bu niye böyle oldu be?
<laughs> dört yüz yirmi altı altın aldı. İnanmıyorum sana. Seni geçeceğim.
Bu oyun ben bir değişik.
Bence güzel bir oyun. Bakalım ben ne yapacağım bu defa. Başlıyoruz arkadaşlar. Morla başladık. Moru da ben çok severim bu arada. Mor sevdiğim renktir. Yunus bu defa seni geçeceğim. Söyleyeyim.
Algınlığı.
Ay sarıya geçti.
Yeşile de geçti, mora da geçti.
Aa, tuzak yaptı bana.
Sen ne yap? Ne <laughs> tuzak yapmasına kendin geçemedin oraya.
Eyvah. Nasıl geçemedim ya?
Sen elin yavaş.
Hayır. Aynı anda şeyler değişti sen gör.
Ha, elini öyle hızlandır işte, hızlandır. Elini öyle hızlandır. Bak Allah aşkına.
Ay inanamıyorum.
Sen elin hızlı değil.
Elimi nasıl hızlandıracağım ya? Ben acaba renk körü falan mıyım?
Sen gözün önünü görmüyorsun galiba.
<laughs> Gidemiyor.
Bas, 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 bas çabuk.
Ay unuttum basmayı. Bir.
Bu ne ya? bir nokta iki ne?
Hmm.
Hiç oynamasaydım bu el ben oynasaydım daha iyiymiş lan.
Allah'ını seversen yüz otuz beş altın kazandım.
Giderken sen hala elini şuraya üste koyuyorsun. O yüzden altı göremiyorsun. O yüzden basamıyorsun sen galiba. Bak ben sana göstereyim.
Aa, olabilir ya.
Başlatıyorsun ya burada. Aşağıdan tut. Toplayarak git. Bak ben görüyorum.
Oo, bu,
Şu anda gözünün önünü görmen lazım. Sen o kadar da kör değilsin.
bu bölüm çok iyi.
Mor. Gördün mü? Hele altın doluymuş.
Yunus çok bonuslusun ha. İnanmıyorum sana ya. Şu kazandığın şeylere bak. Şu bölüme bak. Bana çok kötü bölümler denk geliyor.
Hey ben burada bittim ha, onu söyleyeyim. Bak, hızlıca vuracaksın burada.
Tekme atıyorsun. Oo.
Oo, kaç oldu?
Bonusa geldim ben.
dört nokta dört, dört nokta beş, beş x, beş.
Bonusa kadar geldim.
İyi, beş x bonus falan değil.
Neyse bu defa hazırım. Geçeceğim.
Bir tane beş oldu.
Seni geçeceğim bu defa bence.
dokuz yüz doksan.
Oo, dokuz yüz doksan altın, bin altın.
Toplamda on üç bin dokuz yüz yetmiş yedi altın var toplamda.
Vay, yüzde doksan. Aa, tamamladık.
Dediğim gibi basma oraya. Geri basıyorsun.
Yeni bölüme mi geçtik?
Ha tamam.
Ay kesin yine. Ya gıcık olduğum bölüm geldi yine. Ben sevmiyorum ya bu bölümleri.
Boş altınları altına topla hızlı.
Sarıdayız.
Bak gözünle görerek git. Bak gözünle görerek gitmiyorsun sen. Bak mordasın şu anda.
Neredeyim ben şimdi? Sarıdayım.
Ya sen niye gözünle görmüyorsun ya?
Ya öf. Bu son anda değişiyor. Ben sevmedim ya.
Son anda değişmiyor. Gözünün önüne mor perde gibi bir yer geldin ya.
Pıt. Mo. O renk, renk yerlerini gösteriyor mu bize?
Göz. Hani bak şu an önünde sarıya geçiş var. Bak sarıdan sarıdan git.
Ay arkadaşlar bu, bu, bu oyunu gerçekten güzel bir şekilde oynayabilen var mı ya?
İşte gidemiyorsun, gözünün önüne bakmıyor. Duvara vurdun la. Yarısını kırdı tuğlaları.
Altınları çok topladım ama tuğlaları toplayamadım bence. Sen ne düşünüyorsun?
Kiremitte köfte. <laughs> Gel, gel.
Evet geldim arkadaşlar.
Geliyor. Bas. Bas bas, iyi bas. İyi bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Bence bonusa geldim. Bence geldim.
Gelemedin galiba.
Geldim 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 geldim. Hadi lütfen. Hadi.
Ne, ne hadisi ne bonusu. İkidesin sen.
Ya. Ama güzel altın toplamışım diyecektim de sen dokuz yüz altın toplamıştın.
İyi beş yüz yirmi iki. Benim böyle iki. Bu el balık olabilir. Bu elde sen oynasana.
Balık derken?
Hani sen bana diyordun ya sana güzel yerler gelecek.
Ha güzel bölüm aynen, bana bana çok gıcık oyunlar gibi.
İnşallah böyle de oynayamaz. <laughs> İnşallah bakalım hadi. Geç.
Ya yine gıcık bölüm işte, al ya. Ne kadar gıcık bu bölüm. Ben sevmedim bu bölümü.
Neresi gıcık? Altın dolu her yer.
Ama senin senin demin oynadığın bölüm çok güzeldi.
Sarı.
Neyse ben bu sefer tuğla toplayacağım arkadaşlar. Altın toplamayacağım.
Mor ya da sarı seçiyorsun.
Sarı.
Sarıya geçiyorsun.
Ay ben burayı denkleştim.
Sen parmağın, parmağını, parmağınla bir sakatlık var mı senin?
Benim
Parmağını toplayamıyorsun sen. Ama parmağını kullanamıyorsun.
parmağımla
<laughs>
sakat parmak olduk ya. Sarıdayım. Sarıdan devam ediyorum. Kendim gibi sarıyım.
Hadi yürü.
Sarıdan arkadaşlar devam ediyorum. Bunlar ne şimdi ya?
İyi bayağı yükseldin. Altın alacaksın.
Ben orayı görünmez kuleler zannettim.
Ya nasıl görünmez kule?
İnanamıyorum.
Sen onu görüyorsun.
Tahtalar yık tahtalar yıkıldı.
Nasıl görünmez olabilir ki?
<laughs>
Görünen şey nasıl görünmez olabilir?
Ta takas, takozlar yıkıldı. <laughs> Taşıyamadı.
Evet, sıra bende arkadaşlar. <laughs> Geçiyoruz bölümü. Ya böyle elini gittiğin yeri göreceksin gibi.
Ne yapayım, göremiyorum ya, kör müyüm?
Bak kırmızı. Bak ben yanlışlıkla vurdum işte, bana mal diyebilirsin.
Ha, bu, ben anladım.
Bak gidiyoruz.
<laughs> Bu defa anladım. Orada kırmızı pırıltılı pırıltılı renkli bir şeyler çıkıyor.
Şöyle çevireceksin, gözünün önünü göreceksin yani her yerin. Kırmızı.
Ben koca parmağımla göremiyorum ki.
Bak ortaya aldım gidiyorum. Bu şekil, bu şekil, bu şekil. Altın, altın, kırmızı.
Bayağı iyi ya.
Hepsi kırmızı oldu. Bak sarı geldi.
Oo, sen bayağı topladın ya.
Ve hepsini alıyorum şu anda. Bak görüyor musun?
Sana böyle şeyler denk geliyor.
Hop.
Bana gelmiyor. Acaba oynayamadığım için.
Aa senin geldiğin yer. Aa bak gel.
Aa, ben orayı görünmez zannettim.
Aa böyle duracaktım burada.
Ben aradan gidiyoruz zannettim.
Bak geliyoruz ve hadi hazır ol. Hop bas bas bas. Hop. Vur.
Oo, hızlandı.
Vur bir tekmeyi.
Bence var ya beşi de geçti.
Döner tekmeyle gittik ve beşi de bayağı bonus aldım ha.
Bonusa geldi. Oo fena. Artı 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 bonus oldu.
Çok iyi lan. iki bin sekiz yüz doksan beş. Lan sen de bir kere altın al da içim yanmasın lan.
Bu oyun, bakalım bu eli güzel oynayacağım arkadaşlar, tamam mı? Bu son el ve en güzelini ben oynuyorum.
Evet, hiç şaşırmıyorum. Şaşırmayacağım.
Göz, gözünün önünü gör.
Çarpmayacağım. Gözümün önünü görüyorum. Kırmızıdayız ama bir yere çarptım biraz. Mordayız şimdi. Tamam mı?
Mor mor mor.
Mor mor. Mor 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 mor. Burada da mordayız. Aralığa girdim. Evet, demin çarptığım aralık burası. Mordan devam ediyoruz. Ay, yeşil oldu. Hiç fark etmedim orayı.
O yeşildi zaten gözünün önüne gelen.
Ya öf.
Ya çok güzel gidiyordun ya. Allah'tan bir kameraya dönüp yaptım.
İnanamıyorum.
Yani.
Sen nazar değdirdin. Ha şimdi mor, tamam.
Aha mor oldu bak. Morlardan gideceksin.
<laughs> Morları alamadım mı?
Aldın moru deminden.
Bence alamadım. Bir şey oldu. Bu yavaşladı ya.
Yavaşlaması lazım çünkü şeye basacak.
on sekiz kat almışım bu arada Yunus.
Geldik. Bas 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 bas. Oo, vur. Tekmeyi.
Bom.
Hadi be. İyi üç. üç nokta iki.
Ben arkadaşlar ben bu oyunda iyi değilim bence. Bu oyunda Yunus iyi.
Ben de oynamadım.
Ben iyi değilim. Ben iyi değilim artık. <laughs>
Evet arkadaşlar sıra bende ve başlıyorum. Hadi uç uç altınlarımızı alalım. Altın niye almıyor?
Alamıyorsun.
Hava.
Aa, oyun bozuldu.
<laughs> Oyun bozulmadı ki, niye oyun bozulsun?
Alamadın ki altınları.
Havada kaldı altınlar. Ama öyle bir şey olmaması lazım gerçekten.
Yunus'a nazar değdi.
Şunları alalım. Bak şu an şuna geçti sarı.
<laughs> Sarı oldu, anladım.
Hop gel. Bu oyunu devamında senden çok iyi bir performans bekliyorum ablacığım.
Bu oyunun devamında kesinlikle Yunus'u geçeceğim arkadaşlar. Hatta sonrasında bu oyunu ben de telefonuma indirip oynayacağım.
Senin her gün çalışman lazım.
Alıştırma yapacağım. Yunus'u da geçeceğim. Yunus da mors olacak. <laughs>
Ana bak sana benzedim. Yanlış bir şey yaptım az önce.
Ne yaptın? Çarptın mı?
He.
Oo, altınları al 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 al. Merdivenlere çarpma. Kırmızıdasın.
Bak ben bir şeylere bastım ama. Vur. Vur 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 ben de.
Hızlı hızlı koşuyor koşuyor koşuyor.
Vur tekmeyi şimdi. Hop.
Oo, bonusa kadar geldim bence diye düşünüyorum. Gelemedim.
dört sekiz beş
Gel. Kaldın. Aa.
bir dört nokta sekiz.
Ama çok yaklaşmıştım ya.
Güzel. Gene de güzel.
<laughs> Oo, ilk defa bin yüz kırk yedi altın topladım.
Vallahi mı? Bir önceki üç bin toplamamış mıydım ben?
Bir... Yok. dokuz yüzlerde falan yapmıştım.
Sağlık olsun ya. Gene de iyi. Bu oyunu iyi oyun olarak ben kazanmış olabilirim ama belki bir sonraki oyunlarda sen kazanırsın. Belli mi olur?
Ödeşiriz. Görüşürüz seninle. Benim iyi olduğum oyunlar da olacak arkadaşlar. Yunus'a gününü göstereceğim.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta hoşunuza giden oyunlar falan varsa çok güzel yorumlarda belirtin. Biz de burada sizin için oynayalım arkadaşlar. Ve görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Bay bay.